Sevgili Fenerbahçe taraftarı, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bitmiş diyor. Bunu bir o faulle yapıyor. Top kornere gidiyor. Yardımcı hakeme falan filan böyle yapıyor. Şimdi bu seni protesto etmek demek. Sen buna sarı kartı veremezsen marka hakem olamazsın. Bak söylüyorum. Yani ben Yüksel Başkan misal açıklama yapmış. Hakem işte şunu düşündü, bunu düşündü. Hakem onu düşünmez. Hakem seni darbelemeyi düşünmez. N D I E'nin tek santrfor olduğunu, Fenerbahçe maçında oynayabilecek tek santrfor olduğunu bilmez bile hakem. Bu çocuk çıktı, elinden geldiğince maç yönetmeye çalıştı.
Yüksel e, Başkan'a da şöyle denir o zaman. Zeki o hareketiyle ikinci sarı kartı görmeliydi. Bak göstermemiş.
Net. dokuz kişi kalır. Net.
Ya makul itiraz olur.
Bir art niyeti asla ben kabul etmiyorum.
Art niyet yok.
Hele bu genç hakemlerde hiç kabul etmiyorum. Ama hatalı maç yönetmiş midir? Evet, yönetmiştir.
Şimdi hocam bir özetleyelim. Samsun'da izleyicilerimiz çok fazla mesaj atmış.
Bir de Yüksel Başkan'a şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Bak golü tartıştık değil mi?
Evet.
Mesela attıkları şu Van Dran golünü, golünü.
Evet.
Art niyetli olsa çalar bir yan direkt gider. Yani böyle bakalım biz olaylara.
Doğru söylüyorsun hocam. Bir, Van Drongen'in golünde kritik bir pozisyon ama ben vermem dedin.
Evet.
Burada golü... E,
Çünkü öncelik şeyde, Van Drongen'de.
diğer pozisyon N D I'nin ilk sarı kartı doğrudur.
Evet.
Kırmızı olmaz dedin. Golden önce Zeki'ye faul var. VAR devreye girmez dedin.
Evet.
Hakem faul vermeliydi dedin. N D I'nin ikinci sarı kartında hakem çok büyük yanlış yaptı.
Çok.
Faul dahi yok. Faul varsa da Samsun lehine olmalıydı dedin.
Yüzde yüz.
Ve son pozisyonda da kornere gitmeden önce faul pozisyonunda da faul doğru dedin.
Çalınır.
Çalınır dedin.
Evet. Yani öyle aman aman hiçbir şey yok değil pozisyonu değil.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında oynanacak olan Fenerbahçe Antalyaspor maçı ile ilgili son dakika haberlerinden, Domenico Tedesco'nun geleceğiyle ilgili şoke eden ayrılıktan ve Aykut Kocaman'ın Saadettin Saran'ın teklifine verdiği cevaptan bahsedeceğim. Haberlerimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe ile Antalyaspor bu hafta elli dokuzuncu kez karşılaşacaklar. Fenerbahçe bu maçların otuz dokuzunu kazanırken sekizini ise kaybetti. Ligde son iki maçında iki puan alan ve UEFA Avrupa Ligi'nde son oynadığı Dinamo Zagreb maçını kaybeden Sarı Lacivertler bu maçı kazanarak çıkışa geçmek istiyor. Antalyaspor'la oynadığı son altı maçı da kazanan Fenerbahçe, Emre Belözoğlu'yla da sekizinci kez karşılaşıyor.
Bu maçların ikisini kazanan başarılı çalıştırıcı beşini ise kaybetti. Fenerbahçe'de Domenico Tedesco'nun bu maç öncesi geleceği tartışılırken hoca adaylarından biri de Emre Belözoğlu olduğu söyleniyor. Antalyaspor cephesi bu söylentilere son vermek adına bir açıklama yaptı. Antalyaspor Başkanı Rıza Perçin, Emre Belözoğlu bizim için bir değer. Şu anda ilişkilerimiz üst seviyede. Antalyaspor'u eski oynadığı kulüpler kadar seviyor. Aidiyet duygusu da çok fazla. Biz hiçbir yere gideceğini zannetmiyoruz. Öyle bir şey de yok ifadelerini kullandı. Domenico Tedesco da bu maç öncesi oyuncularını en iyi şekilde hazırlamak istiyor. Son antrenmanda yapılan çift kale maçta iki ayrı kadro deneyen Tedesco'nun Antalyaspor maçı ilk on birini şöyle oluşturacağını düşünüyorum. Kalede Ederson oynayacak. Defansta solda Archie Brown, sağda Nelson Semedo, ortada ise Skriniar ve Oosterwolde. Orta sahada yeni transfer Edson Alvarez ve Fred'i koyan başarılı teknik adam, ileride ise solda Kerem Aktürkoğlu, sağda İrfan Can Kahveci, ortada ise Szymański ile başlayacak. Gol yollarında etkili olacak isim ise El Nesri olacak. Bu maçı Fenerbahçe'nin iyi bir futbolla kazanacağını düşünsem de Domenico Tedesco'nun Fenerbahçe'deki geleceğinin belirsiz olduğunu düşünüyorum. Önce yardımcı antrenör Gökhan Gönül'ü gönderen Saadettin Saran'ın daha sonra Devin Özek'in görevine son vereceğini de söyleyelim. Gökhan Gönül, Dinamo Zagreb maçından sonra yaşanan bir olaydan dolayı gönderildi ve yakın zamanda yönetimin bu konu hakkında da bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Pazartesi günü Volkan Demirel Fenerbahçe'deki görevine başlayacaktır. Buradaki tek sorun Volkan Demirel'in görev tanımı. Futboldan sorumlu yönetici mi yoksa sportif direktör mü olacak? Saran Demirel ikilisinin yapacağı son toplantıda bu durum belli olacak. Aykut Kocaman da Rıdvan Dilmen'in organize ettiği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yüz üç golle şampiyon olan efsane kadro için düzenlenen kahvaltı etkinliğine katıldı. Rıdvan Dilmen'in camiada sözü geçen bir büyük olduğunu düşünürsek Aykut Hoca'nın Fenerbahçe'ye gelişinin çok yakın olduğunu söyleyelim. Bu toplantıya İsmail Kartal da çağrılsa da özel bir işi olduğu için katılamadı. Ancak bu durumun camiaya net bir mesaj verdiği de günün en çok konuşulan konusu oldu. Çünkü son beş yılda hiçbir yerde görmediğimiz Aykut Hoca son bir haftadır görüntü vermekten kaçınmıyor. Saadettin Saran başkan olmadan önce Aykut Kocaman'la bir görüşme gerçekleştirdi ve kendisine bir numaralı teknik direktör adayı olduğunu iletmişti. Aykut Hoca'nın da Saran'a ben hiçbir Fenerbahçe başkanını geri çevirmedim. Bu kulübe ihtiyaç olduğu zaman bütün vücudumla, gövdemle gireceğimi söylemiştim. Hiçbir ön koşulda olmadan üstelik. Bu kulübe hizmete her zaman hazırım dediği öğrenildi. Sonuç olarak Fenerbahçe'de bir hoca değişiminin yakın zamanda yapılacağını düşünüyorum. Ancak bu durum Fenerbahçe'ye bir yarar sağlamayacaktır. Bir teknik direktörün yeni geldiği takıma etki etmesi için en az yetmiş antrenman yapması gerektiği de bilinen bir gerçektir. Daha geleli yirmi gün olmayan Tedesco yoğun bir fikstürden geçerken oyuncularıyla sadece taktik antrenmanlarda birlikte olabiliyor. Fenerbahçe'deki sorunun teknik direktör olmadığını düşünüyorum. Yerli oyuncuların ya tüm takımı kucaklayan bir anlayışları olmalı ya da kadro dışı kalmaları gerekmektedir.
Bu yüzden Sadettin Saran yerli oyuncularla bir toplantı yaptı. Bu oyuncuların başında ise İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş geliyor. Bu iki futbolcuya özellikle yabancı oyuncularla iletişimlerinin iyi olmaları gerektiği söylendi. Fenerbahçe'deki sorunun Samandıra'da olduğunu düşünen Saran önce takımdaki arkadaşlığı arttırmak istiyor. İrfan Can Kahveci de Saran'a bundan sonra daha fazla sorumluluk alacağını ilettiği bildirildi. Mert Hakan Yandaş ise hem genç oyuncularla ilgileniyor hem de yeni hocaya yardımcı oluyor. Saadettin Bey'in Mert Hakan'ı yaptıklarından dolayı bu yüzden tebrik ettiğini biliyoruz. Bir teşekkür de Saran ve yönetimine edelim. Sadettin Saran mazbatasını aldıktan sonra kulübün kasasına kırk milyon euro bağışlıyor. Yönetiminden de on milyon euro alıyor. Bunun reklamının ise hiçbir zaman yapılmamasını istiyor. Seçildiği ilk günden bu yana doğru bir başkanlık anlayışı sergileyen Saran'ın başarılı olmasını temenni ediyorum. Kendisine ulaşan çok fazla yorumcu ve gazeteci olduğunu da biliyorum. Bu dönemde yanlış karar vermemek adına yönetim kurulu hariç hiç kimseyi dinlememelidir. Fenerbahçe kritik bir dönemler geçiyor ve eğer başarılı olmak istiyorsa Ali Koç'un aksine hızlı aksiyon almalıdır. Eğer yeni hoca gelmeyecekse bunu da açıkça deklare etmelidir. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.